Havuçlu kek tarifi vereceğim. Bizim evimizde bugün havuçlu kek, Cafe Fernando'nun Cenk Sönmezsoy'un kitabından e, havuçlu kek tarifi yapıyorum. Bütün tarifleri çok çok lezzetli. Kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi dört tane yumurtayı kitchen eğitimde çırpmaya başladım. Ardından bir kupa üç yüz elli gram kadar toz şeker ilave ediyorum. Ve bunlar güzelce birbirine karışacaklar. Ve kuru malzemelerimi bir araya, e, süzgecime aldım. Bunlar iki su bardağı iki yüz seksen gram beyaz un, iki tatlı kaşığı tarçın, on gram yani bir paket kabartma tozu, yarım tatlı kaşığı karbonat, e, bir çay kaşığı kadar tuz koyduk. Ve şimdi Hindistan cevizi ilave edeceğim. iki çorba kaşığı Hindistan cevizi rendesi koyuyorum ve kuru karışımımı spatula ile birlikte karıştırıyorum. Karışımıma iki çorba kaşığı kadar da bal ilave ediyorum. Un karışımımı, e, üç seferde yavaş yavaş yumurtalı karışımıma ilave ettim ve düşük derecede çırpmaya devam edeceğiz. Şimdi de içine yaklaşık bir çorba kaşığı kadar taze zencefil rendeliyoruz. Ve biz muskatı da sevdiğimizden ben birazcık da muskat rendeleyeceğim. Sizler arzuya göre ilave edebilirsiniz. Ben içine ayrıca yaklaşık, e, yarım su bardağı kadar biraz kıyılmış ceviz koydum. Ve dört su bardağı kadar yaklaşık altı tane havuç rendeledik. Onu da karışımıma koyup tekrar makinemde yedireceğim. Havuçlarımızı da ilave ettikten sonra bir daha bir, e, karıştırma telimizle çırpıyoruz kek karışımımızı. Ve şimdi yeterince karıştılar. Daha önceden yağlamış olduğum kek kalıbıma, e, kek karışımımı alıp, e, sonrasında fırına vereceğim. Kek karışımımı kalıbıma alıyorum. Ve daha sonrasında tepsimi bir yere vuracağım ki otursun hepsi eşit olarak.
yüz seksen derecelik ısıtılmış fırınımın orta rafına kekimi yerleştirdim. Yaklaşık bir elli beş altmış dakika kadar pişecek. Kekimi fırından aldım. Yağlı kağıda ters çevirdim. KitchenAid'imde de, e, krema, pudra şekeri ve nar beyazı çırpıyorum. Üzerine, e, bir frosting sürüp öyle servis edeceğim. Benim KitchenAid'im biraz bozuk, düşük devirde çalışıyor. Yüksek devirde yaparsanız daha güzel, e, köpürmüş ve daha kaliteli krema olacaktır.